Hocam zamları Allah yapıyor diyorlar. Ne diyorsunuz bu konuda?
E, Zamları Allah yapıyor. Bizi de Allah yarattı kardeş. Yapacak bir şey yok yani.
Gerçekten zamları Allah mı yapıyor hocam?
Ya olur mu öyle şeyler yani? <laughs> Ya sen inanıyor musun?
Bilmiyorum halk öyle söylüyor.
Benjamin abi Benjamin şart. Herkese şart.
Çok teşekkür ederiz. Kardeşim zamları Allah yapıyor diyorlar. Ne diyorsun bu konuda?
Abi zam Allah'la bir alakası yok ya. İnsanlar kendi kendine yapıyor zamı. Kendi...
Yani bunun neyle ilgisi var sence zamların?
Abi zamların şuyla ilgisi var. İnsan zam geldikçe e, hemen bir yoğunlaşıyor, hemen yeniden alıyor, şey yapıyor. Bir sefer millet alınca, talep artınca bir daha zam getiriyor abi. Herkes zam zam diye söyleniyor da. Abi kendi kendine yapıyorsunuz. Git dış ülkede bir şeye zam getirsin millet sokağa dökülüyor ama burada zam olsun hemen insanlar bir al, alışa devam ediyor, artışa devam ediyor.
Peki sence zamların sebebi ne hocam?
Abi işte zamların sebebi işte bu. İnsanlar talebi arttırdıkça zam da çok oluyor.
Arz talep meselesi diyorsun yani.
Evet abi. Öyle
Peki sistemin bu konu hakkında yapabileceği sence hiçbir şey yok?
Abi sistemin sistemin yapacak bir şey yok.
Efendim zamları Allah yapıyor diyorlar. Ne diyorsunuz bu konuda?
Vardır bir bildiği.
Ya Allah'ın bu işlere karıştığını düşünüyor musunuz?
Her şeye karışabilir diye düşünüyorum.
Peki gerçekten zamlar Allah mı yapıyor? Yoksa yönetimsel bir problem mi yaşıyoruz? Hocam zamları Allah yapıyor diyorlar. Ne diyorsunuz bu konuda?
Ya tabii ki de öyle bir şey yok. Zamlar tamamen patron sınıfından kaynaklı ortaya çıkıyor. Çünkü ülkede tamamen patron sınıfı besleniyor. Patronlar tarafından sömürülüyor işçiler. Yani emekçi sınıf bu yüzden zamlardan müzdarip oluyor ama patronlara hiçbir şey olmuyor. Burjuva bundan hiçbir şekilde zarar görmüyor. Yani e, bu düzen tamamen değiştirilmeli bu yüzden. Hani zamların geri çekilmesi ya da e, ampul kapatarak saraylarda böyle bir şey mümkün değil. Tamamen tüm kaynaklar halka verilmeli. Özelleştirmeler durdurulmalı. Yani şu an hani her yerde zaten özel hastane, özel okul, her şey özel sektöre dökülmüş durumda. Özel mülkiyet tamamen ortadan kaldırılmalı.
Dur.
Dur kardeşim geçme.
Artık çok zorlanıyoruz bu durumdan kaynaklı çok doluyuz. Yani e, yani emekçi halkın çıkarı için tamamen bu düzenin değiştirilmesi, sosyalizmin gelmesi lazım. Bu da işçilerin mücadelesiyle olacak, öğrencilerin mücadelesiyle olacak. Barınma sorunu yaşıyoruz zaten şu an hani yaşadığımız yer öğrenci mahallesi. Herkes barınma sorunu yaşıyor. Bu da tamamen e, konut sorununu iktidarın, düzenin getirememesinden kaynaklı bir sürü boş ev var aslında. E, ama bunlar fahiş fiyatlarda kiralar ve uygulanıyor.
Yani tamamen emekçi halkın çıkarına olmayan işler yapılıyor. Patron sınıfının çıkarına yapılıyor yapılan her şey. Yani bu düzeni değiştirmemiz, işçi sınıfının iktidarını getirmemiz gerekiyor. Bunun için de mücadele etmemiz gerekiyor. Hem öğrenciler hem işçiler herkes mücadele etmeli. Patron sınıfından bir an önce kurtulmamız gerekiyor. Bu gerici zihniyetten, yobazlardan, e, laikliği savunmayan insanlardan kurtulup laikliği savunarak, e, anti-emperyalizmi savunarak biz artık devletçiliği aynı şekilde savunarak bu karanlıktan kurtulabileceğimize inanıyoruz ki zamanında bunlar olmuş da bunun da farkındayız. Yine olacak, Türkiye için de olacak. Biz sosyalist Türkiye için zaten çabalıyoruz. Bu yüzden herkesi de mücadele etmeye çağırıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Hocam zamları Allah yapıyor diyorlar. Ne diyorsunuz bu konuda?
Valla şöyle biz e, bir kere la- Türkiye'nin laik bir ülke olduğunu düşünüyoruz. E, yani zamlar da olsa, iyi şeyler de olsa, kötü şeyler de olsa biz Allah'tan ya da herhangi bir doğaüstü bir şeyden geldiğini düşünmüyoruz. Bu ülkenin yöneticileri var. Bu ülkede iktidarlar var ve bu iktidarlar bizim açımızdan, bizim gördüğümüz yerden e, genelde patron sınıfını temsil ediyor. Zenginleri temsil ediyor. Bu ülkede zamlar, enflasyon, doların yükselmesi aslında emekçilerin, e, alın teriyle geçinenlerin e, emeğine el konması demek. Aslında emekçilerin cebinden alınan paranın e, zenginlere aktarılması demek e, zam sadece. E, biz hiçbir şekilde zamların da ülkede kötü giden şeylerin de e, Allah tarafından ya da üstün bir metafizik güç tarafından yapıldığını düşünmüyoruz.
Peki çok teşekkür ediyorum hocam.
Teşekkür.
Hocam zamları Allah yapıyor diyorlar. Ne diyorsunuz bu konuda?
Türkiye'de her zaman e, zengin sınıf kendi sömürüsünü kapatmak için ya da bazı kişiler zengin sınıfın bizi sömürmesini kapatmak için dilsel argümanları kullanıyorlar. İyi şeyler olduğunda da kötü şeyler olduğunda da bunların hiçbiri Allah'tan kaynaklı olarak gerçekleşmiyor. Ama insanları susturabilmek için dinsel argümanlar her zaman işe yarar. Bizim gazetenin bu haftaki sayısında da zaten buna değindik. Hatta size de bir tane vereyim. Siz de okuyun.
Giderken tamam alayım. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Kaydı durdur. Hocam zamları Allah yapıyor diyorlar. Ne diyorsunuz bu konuda?
Eee, insanların aklıyla dalga geçtiklerini düşünüyorum artık. Çünkü eee, zamları Allah yaptıysa Allah bizim zamlar altında ezilmemizi mi istiyor? Bu soruyu da sormaları gerekir diye düşünüyorum. Çünkü zamlarla birlikte bizim maaşlarımız da gelirimiz yani alım gücümüz de aynı şekilde artmıyor. Ben Allah'ın e, insanların bu kadar geçim sıkıntısı çekmesini istediğini düşünmüyorum. O yüzden herkesin bu mantıksız duruma e, bir sorgulama getirmesi gerektiğini ve bu durumun Allah tarafından değil de o yönetenlerin beceriksizliği yüzünden kaynaklandığını bilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki hocam bir genç olarak, geleceğin bir annesi olarak bu durumu düzeltmemiz için veya halka seslenmek isteseydiniz ne yapmalarını isterdiniz?
Ee, Öncelikle insanların etrafındaki gelişmeleri e, ve olan bitenin daha fazla farkına varmasına çaba göstermesini isterdim ve sadece olayları tek bir kaynaktan değil de birçok haber kanalından ve e, farklı kitaplardan öğrenmesini isterdim. Gençlere özellikle bir tavsiyem olacak. Okuyup öğrenmemiz gerekiyor. Bu vatan bizim, bu vatandan giderek e, itiraz ettiğimiz, onların gitmesini istediğimiz sığınmacılara bırakmamamız gerekiyor. Biz bir şeyler yapmak istiyorsak önce kendimizden başlamalıyız. Bu yönde hareket ederlerse bence her zaman bir umut vardır. Atatürk'ün bir sözünü söyleyerek bitirmek istiyorum. Umutsuz durumlar yoktur, umutsuz insanlar vardır. Ben hiçbir zaman umudumu yitirmedim demiş. Bu yolda ilerlersek amacımıza ulaşırız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.
Hocam zamları Allah yapıyor diyorlar. Ne diyorsunuz bu konuda?
Tabii ki de değil. Yani e, tamam Allah'tan gelen bir şey var ama bu bizim milletimizde de olan bir şey bence.
Peki bu şu anki zamların sebebi ne hocam?
Ya hem kendimizden ya hem de ekonomik kriz diyebiliriz yani. Bu gördüğüm benim kendi görüşümce dünyada olan bir şey var tabii. Ya tabii bu kadar yükselmesi de biraz milletimizden dolayı.
Peki dış ülkelerin bu kadar enflasyonunun yüksek olmaması bizim buna biraz maruz kalmamızı neye bağlıyorsunuz hocam?
Ya buna eh, bir anlam çıkaramıyorum ama hani herkesin farklı bir stratejisi var. Bizim başkanımızın da demek ki böyle bir farklı stratejisi vardır. O şekilde yapıyordur yani.
Doğru olduğunu düşünüyor musunuz?
Ya <laughs> ben bu kadar yükselmesinden yana değilim tabii ki de. Hiç kimse yana değil. Çünkü milletçe zor durumdayız. Bu hepimiz görüyoruz, farkındayız yani.
Yapılması gereken şeyler de belli diyorsunuz yani.
Yani.
Tamam. Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Sağ olun.
Eyvallah sağ olun. Hocam zamları Allah yapıyor diyorlar. Ne diyorsunuz bu konuda?
Ben böyle gülüyorum ama bir yerimle. <laughs> Şimdi şöyle hani öyle bir şey olması imkansız yani. Allah yapıyor ne yani? O zaman malum kişi Allah mı oluyor bunların gözünde yani? Onu düşünüyorum bir yandan.
Bilemeyiz.
Hani anlam veremiyorum ya. Hani o kadar yaşıtlar yani 30-40 belki 50 yaşında adamlar. Ama böyle dediklerinde ne demeye çalıştıklarını anlamıyorum. Yani bunlar ya kafalarında bir beyinlerinde sorun var ya da bizde dalga geçiyorlar. İkisinden biri yani.
Peki sizce bunun önüne geçmek için ne yapılması gerekiyor? Halkın ne yapması gerekiyor hocam?
İlk önce yaşların gitmesi lazım. Yani belli bir yaştan sonra bence ins- insanların böyle yerlerde, böyle k- e, kademelerli yerlerde bulunmaması lazım. Hani benim şahsi düşünüyorum çünkü yaşlandıkça artık bence düşünemiyorlar. Mental problemler olabiliyor. İşte ne diyeyim şeker hastalıkları falan filan bir anda sinir olabiliyorlar insanlar. Hani anlam veremiyorum tekrar dediğim gibi. Hani umarım iyi ileride genç kesimlerin, genç beyinlerin böyle yerlerde bulunup akılcı ve yenilikçi şekilde devam edebilirler diye düşünüyorum. İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim ustam. Eyvallah.
Eyvallah kardeşim sağ olasın.
Eyvallah.